Necip hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Akşam güzel bir maç var.
Evet, bekliyoruz.
Galatasaray galibiyeti sonrası takımın Göztepe maçına nasıl motivasyonla çıkacağını düşünüyorsun?
Bomba gibi olacağını düşünüyorum bu arada takımın. Özellikle son birkaç yıldır lige erken havlu atmamızdan dolayı kupaya daha çok yöneliyoruz bu aralar. Bu son yıllar. Bu sene de aynı şeyi yaşayacağımızı düşünüyorum. Bu sene kupa yine bizim olacak. Akşam maç bizim.
İnşallah, inşallah öyle olacağız. Kupa bizim için önemli.
Kupa önemli, evet.
Dediğin gibi bu hedefsiz kalma, Kasım ayında hedefsiz kalma bizde adet oldu son 3 yıldır.
Maalesef, maalesef.
Bunun için çözüm var mı?
Bunun için çözüm ya bu kadar çabuk takım yenileme çalışmalarına gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu sene başında Giovanni ile çok iyi bir ritim yakalamışken birkaç maç üst üste sıkıntılı maçlar geçirdik. Onun üzerine gönderdik vesaire. Bunların olmaması gerekiyor bir kere. Bence takım düzen oturana kadar bu bir yıl olur, 3 yıl olur, 5 yıl olur hiç önemli değil. Aynı isimle, güvenilen herhangi bir isimle devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki Beşiktaş'ın bu sezon kupayı kazanma şansını nasıl görüyorsun?
Yani kupa bizim. İlk soruda da söylediğim gibi kupa bizim. <laughs> Kaçarı yok.
İnşallah.
Yani derbi performansımız belli. Onun dışında bu akşam da maçı alacağız. Ya maç bizim, tutamaz kimse bizi artık.
Finali kimle oynarız?
Gönlümden yine Galatasaray geçiyor. <laughs>
Ya kolay olur. Hani daha zor olursa herhalde Konya ile mi oynarız?
Yani muhtemelen.
<laughs> Bakalım. Geçen hafta TFF'nin yabancı hakem atamamasına ne diyorsun?
Ben yanlış buluyorum. Yani atanmalıydı. Galatasaray da istiyordu bu yabancı hakemi. Biz de istiyorduk. Şimdi maçı kazandık. Bahaneleri hakem oldu biraz da. Hani bunun da önüne geçmiş olurduk böyle.
Dünkü derbiye bakacak olursak herhalde yabancı hakem konusunda neden ısrar ettiğimizi biraz daha net anlamışlardır.
Muhtemelen öyledir diye düşünüyorum ben de.
Rezil etti maçı.
Evet.
Ya spordan erken çıktım. İki maç izleyeyim dedim. Bunlar ne yapacak diye. Gerçekten keşke ya hiçbir şey izlemeseymişim ya. Gözümü kapatsaymışım.
Ortada maç yoktu açıkçası ya. <laughs> Evet.
Ya rezil gerçekten Beşiktaş'ın olmadığı her maç çok kötü geçiyor.
Beşiktaş'ın olmadığı maç derbi havasında da geçmiyor.
O Gio ile oynadığımız kötü haftaları hatırlıyorsun.
Evet.
Defanstan top çıkaramadığımız, Mert'in artık çaresizce uzun topu attı.
Evet.
Bence o dönem bile bunlardan daha çok keyif veriyordu bizim futbolumuz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Galatasaray maçında en beğendiğin oyuncu kim oldu?
Rafa Silva.
<laughs> Rafa Silva.
Yani ikinci bir isim olamazdı herhalde. <laughs>
Peki teknik direktörün taktiksel tercihine ne diyorsun? Ole biraz Montella gibi bir taktikle çıktı. Forvetsiz çıktık.
Evet. Yani ben ilk kadroyu gördüğümde o şekilde açıkçası ya ne yapıyor bu adam dedim içimden.
Ama oyun başlayınca gerçekten doğru bir karar verdiğini anladım. Ki son dönemlerde biliyorsunuz Immobile de çok istikrarlı değil. Son maçlar özellikle çok bir verim alamadık. O yüzden bu saatten sonra benim hocama güvenim tam. Ayrıyeten Alex Oxlade-Chamberlain gibi bir tecrübe ismi de tekrardan kadroya koymuş olması, takımla bütünleştirmiş olması benim için hocaya artı bir verir.
Değil mi? Katılıyorum ben de. Kaybetmek kolay, kazanmak zor. Zoru başarıyor.
Evet, evet.
Joao Mario'yu da öyle kazandı. Biz ondan da beklentimiz, Joao Mario'dan da beklentimiz yoktu.
Aynen öyle. Evet, haklısınız, o da var. Evet.
Onu da çıkardı. Muçi de bir iş yaptı. Yani artık ufacık bir iş yapana biz iyi futbolcu demeye başladık. Belki bizim biraz seviyemiz de düştü.
Aynen öyle. Olabilir.
Önemli maçlardan önce yeni bir uygulamaya geçtik. Bir skor istiyoruz. Skorda tutarsa dilediğin bir hediyeyi Kartal Yuvası'ndan sana veriyoruz.
Tamam.
Akşamki maç için bize bir skor tahmininde bulunabilir misin?
Ben 3-1 alırız diyorum.
3-1 yazdık. 3-1 gelirse yeni sezon yaz kreasyonundan bir tane ürün seçiyorsun. Hangisini seçiyorsun?
Ha, kırmızı retro formam var. Dün aldım daha. Beyazı alırım. Bu akşam bu forma benim.
İnşallah 3-1 kazanırız.
İnşallah.
O formayı da sana hediye ederiz.
İnşallah.
Necip, katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.